Ev bir yaşama biçimi midir? Yoksa başımızı sokacak bir yer mi? Giyinmek, yakışanı giyerek göze hoş gelmek midir? Yoksa sadece bulduğunu üstüne atarak örtünmek mi? Otomobil, güvenliği, duruşu, şekliyle seni taşıması mıdır? Yoksa sadece ayağını yerden kesen bir şey mi? İş, isteyerek yaptığınız, severek gittiğiniz bir yer mi? Yoksa sadece parası için gitmek zorunda olduğunuz bir yer mi? Sözün özü, birincisinde yaşadığınız hayatı sürer, diğerinde ise süründürürsünüz. Hayata baktığınız yer diye bildik bir soruya dönüştürmek istemem bu fısıltıyı. Sadece nerede durduğumuzu bilmek adına farkına varalım istedim, farkına varamadıklarımızın. Zira üç günlük dünyayı güzelleştirmek de elimizde, zehir etmek de. Yazın kendini iyice hissettirmeye başladığı şu günlerde, eğer evinizin balkonunu ya da bahçenizi temizlemek ve akşam oturmalarınıza bir mekan oluşturmak gibi bir heyecan varsa içinizde, bu sevmektir hayatı. Yazlık kıyafetlerinizi çıkartırken çok severek aldığınız ve unuttuğunuz bir gömlek yüzünüze bir hoşluk bırakıyor ve bir an önce giymek için içinizde bir kıpırtı duyuyorsanız, bu giyinmektir hayatı. Bir pazar sabahı evinizin önünde eşiniz ve çocuklarınızla arabanızı kendiniz yıkamak geçiyorsa içinizden ve hafta içinde bunun için özel yıkama aparat ve deterjanı almak için zaman harcamışsanız kendinize, bu sürmektir hayatı. Ve bütün bunları paylaşmak adına balkona çağırdığınız eşiniz, sevdiğiniz, kızınız veya oğlunuz gelir ve aynı heyecanı paylaşırsa sizinle, giydiğiniz yazlık kıyafeti nasıl olmuş diye sorduğunuzda çok yakışmışı duymuşsanız içinizde, siz arabayı yıkamaya çıkarken hadi ben de çay getireyim diyerek gözlerinin içiyle güldüyse yüreğinize, bu hayatın kıymetini bilin ve tuttuğunuz yerden bırakmayın işte. Çünkü bu hayatı en huzurlu şekilde sürmektir.
Eğer bunların hiçbirinin sizin için hiçbir anlamı yoksa, bilin ki bu da hayatı sadece sürüklemektir. Hayatı sürmek dileğiyle. İyi yolculuklar.